Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Ekin'le ettiği kavga sonrasında ayağa kalkan Doğan, Ekin'den bir şekilde kurtulurken Kumru ise terk edildiğini düşünür. Handan, Yıldız'a kızı için geldiğini söylese de Yıldız, Handan'a Ender'den öğrendiği bilgileri söyler. Ender artık yeni bir düşman kazanırken Yıldız, Kumru'yu baş göz etmeye çalışır. Yeni bölümde senaristimiz yine oldukça bizleri şaşırtmıştır. Doğan'ın ölümünü beklerken Ekin'in Doğan tarafından öldürüldüğünü düşünmekteyiz. Doğan en sonunda istediğini yapmış oldu. Ekin'i ortadan kaldırarak Kumru ve Ekin'i ayırmaya başarmıştı. İlerleyen zamanlarda Kumru Ekin'in başına gelenleri öğrenince babasıyla büyük sorunlar yaşayacak. Diğer yandan Handan planlarına devam etmiş olsa da Doğan Handan'a karşı büyük bir savaş açacaktır. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.